Ya işte kim öldü mesela? Tanıdık biri olduğu zaman mesela onun fotoğrafını gidip istiyorum yahut fax'ten vuruyorum. Büyüttürüp asıyorum yani. İsmim Necat, Kozanlıyım. Adana Kozan. Burada büyüdüm yani. Esnafım. 89'dan beri bu işi yapıyorum. İki tane sevdiğim abim vardı bana yardım eden kahvede. Emin Tura, Tilki Ziya. Onlar rahmetli olunca aklıma geldi. İkisinin resmini koyduktan sonra ondan sonra aşağı çarşı, yukarı çarşı esnaflarını hep almaya başladım ben rahmetli olanlar yani. Kim rahmetli olduysa astık yani. Hala devam ediyorum yani.
Tablacılık yapıyorum ben. Domates, salatalık, üzüm satarım. İşe çıkmadığım günler buraya gelirim. Bura açıksa. Babam burada resmi var işte. Rahmetli olunca babamın resmini de getirmişler. Kimi kebapçı, kimi berber. Hepsi lakaplı güzel insanlar yani. Mesela Tırık Paça Yaşar. Kozan'ın en güzel paçasıcısıydı. Hiç. O öldü bitti, paça işi bitti. Mesela Selçuk dayı kimi görse adını soyadını alır, adresini alır, evinin post adresini alır. Ona nasılsın iyi misin diye tebrik yollardı. Öyle bir not tutardı, defteri vardı. Eski insanlar işte böyle.
Omuzu genişi bu. O da alkolden gitti. Emin Tura, Kozan'da ne yok? Viski yok. Viskiyi satardı mesela öyle. Geçindi. Marlboro, viski.
Bırakanlar da var getirip. Biz de nasıl olsa rahmetli olacak diyor arkadaşlar. Ben de bırakayım diyor. Ben de alıp çekmeceye bırak koyayım yani. Birini geldi hatta arkadaşım bir babasının resmi yokmuş. Benden aldı götürdü, büyüttürdü geri getirdi. Evde yokmuş babasının resmi. Çoğu da memnun oluyor yani. Eskileri hatırlıyor yani. Arkadaşlarım var ya burada mesela Düple Nevzat var. Alkol aldığı için Düple Nevzat derlerdi. Hızlı içerdi yani. 75 binlik Abdullah abi de işte o yıllarda buna para çıkmış.
75 binliği oradan aldıydı. 75 bin lira bulduydu biletten.
Banker meştim var. Bankerliği yok da.
Parası olmayana 100-200 verirdi. Ne zaman verirsen ver. Mankerliği oradan geliyor. Bu hacı sonradan öldü. Ölecek gibi bir adam değildi öyle. Aniden gitti. Şu çocuk, gariban çocuktu. 30 yıl önce mezarını açtırdı. 30 yıl sonra öldü. Mesela kaçakçı Ömer. İşte lakap kaçak olunca ya çay satardı, başka ne? Çay, kahve. Meşhur Metin Karabelioğlu. İstanbul'a gitti, adamı kaybetti. Bir dersi kalmıştı İstanbul'a, onu vermeye gitti. Bir daha da gelmedi. Kaybetti. Devrimci ayağı diyeyim. Şu mesela şu Topal İsmail dedi. Bu topaldı değnekle. Mağdurdu çocuk. Mehmet abi dedi, nişanlandım. Son bir İstanbul'a gideceğim dedi. Evimin eşyasını alayım dedi. Çocuk o da o gidiş gelmedi.
Öldürmüşler, garipler şeyine gömmüşler.
Büyük şehirde biz yaşayamak abi. Biz burada zor geçiniyoruz. Orada kaybolur giderek. Biz emekliyik burada, iyi kötü idare etmeye çalışıyoruz. Orada su parayla dolmuşa binmek. Orada bir arkadaşın arasan bulamıyorsun ya. Bura iyi, bura çok güzel. Herkes birbirini tanıyor. Paramız olsa da gelir, buraya olmasa da gelir.
İşte hepsi böyle aldık, astık işte.
Ben de var da evde, ben daha bırakmadım abi.
Artık kısmet. Olur mu olmaz mı benden sonra birileri devam ettirir mi bilmiyorum artık. Öldükten sonra da yapacak bir şey yok yani.